Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cihangir. Bugün sizlerle birlikte karakter testine devam ediyoruz. En son ikinci videomuzu çekmiştik. İkinci videomuzda da Nita'yı göstermiştik. Şimdi de üçüncü karakterimize bakacağız. Colt o da. Evet, ben bunun bir tane kostümünü aldım. Haydut Colt. Böyle çift hesaplaşmaya girelim. Evet. Şurada bir beklesek görürler. Evet, bir tane arkadaşını öldürdük. Şurada karakter var. Lan. Ya ulti boşa gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşımı öldürdü pislik. Aa, hayır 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 hayır, hayır. Ölme. Mr. Bean varmış ama. Arkadaşlar, arkadaşımız salaklık yaptı. O yüzden öldü. Evet. Bir tane yeni bir tane şey gelmişti. Şimdi boss savaşına gidelim. Bir Colt daha var. O normal kostümlü. Ben bunu 500 puan yıldızıyla almıştım. O zaman puan yıldızlarım sıfırlanmıştı. Üzücüydü, şimdi daha da çok oldu. Evet, ultimizi attık. Robotun canı gitti. Ama daha ölmedi. Max kendisini şey yaptı, ışınladı. Lan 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 lan. Hii! Abi gidin. Evet, devam ediyoruz. Robot hala peşimizde. Nedense hep bize salaklanıyor. O robot kaçtı. Ben bayağı bir canını giderdik zannediyordum ama gitmemiş.
Allah. Oha. Robot benden akıllı arkadaşlar. Git. Ya. Hile ama hep bana dalıyor. Robotlar bana gıcık oldu galiba. En çok ben vurdum galiba. Evet, arkadaşımız bizi doğuracak galiba, o da Colt. Doldu. Aynen öyle. Şuradan ultimizi atalım. Gelme. Robot arkamdan geliyor. İki robot sıkıştırdı. Robot boşuna ulti kullandı. Şuradan ulti bir gönderebilsek. Ya. Allah. Öldük. Evet, arkadaşımızın yani bizim süremiz dolmak üzere. Oha! O nasıl bir şey? Hadi bir tane canı kalmış. Şuradan yıldız Max burada. Helal olsun, kazandık. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda sağlıcakla kalın.